Evet, e, Diyarbakır'da Sur içinde e, Ulu Camii'ndeyiz. E, buranın maneviyatını da almaya geldik ama tabii burada Ramazan hocamızı yakaladık gelmişken. E, Ramazan Hoca'yı yakalamışken de biz anlatamayız. Bari kendileri buranın profu, hep izliyoruz sosyal medyadan kendilerini. E, Ramazan hocamı önce kendini bir tanıyalım, sonrasında da biraz camiyi tanıyalım. Belki değinmek istediği birkaç kelime vardır, onu soralım diye istedik. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Evet. Hoş gelmişiz.
Kıymetli Hoş Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Allah.
Ee, selam olsun hidayete tabi olanlara.
Aleykümselam.
Peace be to one who follows the right guidance İngilizcesi. Hidayete tabi olanlara selam olsun. Hidayet nedir? İslah nedir? Allah Resulü Efendimiz'den gelen bir nakilde diyor Allah Yahudileri hidayet etsin, akıllarını da ıslah etsin. Demek ki hidayet ve ıslah aynı değildir. Hidayet biraz daha selametle yola gelmek, ıslah biraz daha sıkıntılı musibeti olarak yola gelmek demektir. Çünkü e, şükür kavramı var. Çünkü ya çok yanlış anlaşılan bir kavramdır. E, şükür dille şükür değildir. Şükür hem normal şükür hem kula olur hem yüce Allah'a olur. Şükür bir teşekkür. Yapılan bir iyilikten dolayı minnet ifadesinin bir karşılığıdır. Ahde vefadır yani. Hamd tek Allah'a olur. Hamd nimetin Allah'tan gelmesidir. Şimdi aklın şükrü ne, o, ne olabilir? Biz toplum olarak şükrü çok yanlış algılıyoruz. Aklın şükrü ne, ne olabilir? Tefekkür. Tefekkür en büyük ibadet arasında. Tefekkür hayatı topyekün analiz etmek, topyekün gözden geçirmek. Dün ne yanlış yaptım, ne doğru yaptım. Tezekkür. Yarın ne yapabilirim? Tedebbür, tedbir. Şu anki durumum, tefakkuh, fıkıh, şu anki hal, taakkul, üçü arasında bağ kurmak, tefekkür, topyekün analizdir. Peki bu Kur'an-ı Azimuşşan bir tefekkürden bahseder. Bizim geçmişimizden bahseder. Şu anki durumumuzda bahseder. Gelecekten bahseder. Hepsini analiz edin diyor. Aklın şükrü tefekkür edebilmek.
Allah razı olsun. Ramazan hocam, bir de bize kısaca burada e, dinleyen zaman Ulu Camii'nin biraz bilgi verirsen e, izleyici.
Evet. Şimdi ulu kelimesi Arapçada ulu değil aslında. O uludan gelir. A'la, Sübhan Rabbil A'la.
Ulu.
Tabi. Secdede demiyoruz mu? Sübhan Rabbil A'la.
Evet.
U, yani ala değil, a'la. Yani Yakup değil, Yakup.
E'la
Ramazan değil, Ramazan.
Ramazan.
Ramazan. Zal, dat arasında bir ses çıkıyor.
Evet.
Hızı değil, hıdır. Zal ile dat arasında bir ses çıkıyor.
Evet.
Şimdi o ulu yüce yüksek mübarek cami. Ulu camiler e, Mardin'de de var mesela Ulu Cami. Artuklular yapmış olduğu eser. Bu yapı otuz dört asırlık bir mabettir. üç bin dört yüz yıllık. Dört dine ev sahipliği yaptığı söyleniyor. İlk hali tapınak.
İkinci hali belli bir zaman dilimi sonra sinagog olarak kullanılmış Yahudilerin. Üçüncü hali İsrailoğullarının şey, Hristiyanların kilise, Martoma, Aztoma Kilisesi. Dördüncü hali miladi altı yüz otuz dokuzdan iki bin yirmi üç yılına kadar bin üç yüz seksen beş yılında takriben cami olarak kullanılıyor. otuz üç ile otuz altı medeniyete ev sahibi yapmış. Karma devşirme yapılı bir yerdir. En çok eklemeler Selçuklular, Artuklular döneminde olmuş. Çünkü fende, ilimde, bilimde çok ileri gittikleri için. Zaten İslam dünyasında iki çığır açma dönemi var ilim ile bilimde. Bir Selçuklu, iki Endülüs dönemi var. Şimdi benden bir ayet sordunuz.
Evet.
Çok yanlış anlaşılan bir ayettir meal olarak. Ee, Araf iki yüz dört. Kur'an okunduğu zaman hemen onu dinleyin ve susun, merhamet edin. Şimdi bundaki asıl kasıt Kur'an sürekli okunuyor. Kur'an ne demektir Arapçada? Sürekli okunacak kitap ve cemeden toplayan demektir. Kur'an ayetlerden oluşan ilahi bir kelamdır. Kur'an tüm kitapların özetidir. Hayat nizamıdır. Yaşam tarzı, hayat üslubudur. Bizim hayatımızın zerreden küreye, A'dan Z'ye her hayatın her alanına karışacak ki Allah bizim ilahımız olsun. Allah diyor ki bu Kur'an'a kulak verin. Ki Allah Resulü döneminde Araplar, Bedevi Araplar bile Arapça söylendiği zaman okuma yazma bilenlerin sayısı az olmasına rağmen Arapçayı dinledikleri zaman anlarlardı. Allah diyor ki o ayeti yaşayın, pratiğe dökün, yoksa Kur'an'ı bir yere, bir teybe, banda atın, oturun akşama kadar Kur'an dinleyin değil. Kasıt o değil. Onu da dinleyeceğiz. Kasıt Kur'an'ı dinleyin. Kur'an'a icabet edin, yaşayın. Namaz yaşaması gereken bir ibadettir. Kulun sosyal hayata Yüce Allah'ın emir ve yasaklarına bağlı kalacağının bedensel ve dilsel bir ifadesidir namaz. Allah ayet demiyor mu Kur'an'da? Bakın yeryüzünde benim ayetlerim var. Ayet, ayet nişan alamet demektir. Hepimiz Allah'ın ayetiyiz. Rüzgar da Allah'ın ayetidir. Biz Allah'ın ayetlerine kulak verin demek istiyor. Ve Araf iki yüz beşte de e, Allah Resulü döneminde Allah Resulü Efendimiz ilkin tüm rekatları sabah, öğle, ikindi, akşam yatsı hepsini cehren okurmuş, açıktan okurmuş. E, açıktan okuduğu zaman e, müşrikler duyup müminlere eza eziyete bulunuyorlardı. Yüce Allah diyor ki ey Muhammed, sabah vakti uyuyorlar mışıl mışıl, hafif açıktan okuyabilirsiniz. Ne yüksek ne alçak namazı. Öğle vakti herkes dışarıdadır, gizli okuyun. İkindi vakti de dışarıdadır, iş vaktidir, gizli okuyun. E, akşam yemeğe çekiliyorlar, hafif açık okuyabilirsiniz. Yatsı uyuma vaktidir, hafif açık okuyabilirsiniz. Araf iki yüz beşin de temel kastı budur yani. Dengede gidin. Havf ile reca, korkuyla ümit arası gidin.
Evet.
Teşekkür ederim. Allah hidayet etsin cümlemizi.
Hocam çok teşekkür ederim.
Teşekkür. Selamlar, saygılar.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Verdiğiniz bilgiler için.
Selamlar, hayırlı günler, hayırlı günler. Yavaş yavaş dağılıyoruz. Tesbihlerimiz de var. Alan alır, almayan yavaş yavaş dağılıyoruz. Eyvallah.
Allah razı olsun.